Bana bak Tayyip, bu askeri niye sen İsrail'e göndermiyorsun da Lübnan'a gönderiyorsun? Barış için diyorsun. E harbi çıkartan İsrail. Kökünden önüne bakalım bunu, İsrail'e gönder askeri. Hayır, maksat o değil. Maksat İsrail'e hizmet etmek, Hizbullah'la savaşmak, onu silahtan tecrit etmek, onların emirlerini yerine getirmek. Bunun için iki gün sonra elbette bu millet, elbette bu Selçukluların evlatları bunlara fırsat vermeyecek. Çanakkale'de nasıl kapıdan kovduysak iki gün sonra da bunları bacadan kovacağız. Ancak durumun önemini belirtmek için ifade ediyorum ki farz-ı muhal olarak şayet şu A K P yeniden iktidara gelirse yirmi üç Temmuz'da televizyonlardan duyacağın söz şudur. Diyecekler ki efendim biz Lübnan'a Hizbullah'ı önlemek için asker gönderdik. Maksadımız Hizbullah'ı harp etmek değildi. Ama Hizbullah bize hücum etti. Halbuki öyle bir şey yok. Böyle söyleyecekler. Onlarla savaşmaya mecbur kaldık. Onun için savaşıyoruz. Çünkü Allah vermesin buraya cenazeler gelecek. Onlar karşısında onlar bizim hücum ettiler, hücum ettiler diyerek milleti aldatmaya çalışacaklar. Maksatları İsrail'e hizmet etmek, onun gözüne girmektir. Bunun arkasından onların planına göre Lübnan'ı alacak, İncirlik'ten aldığı misket bombaları Amerikan füzeleriyle A K P zamanında yapmış olduğu manevi işgali, maddi işgalle tamamlamak suretiyle Türkiye'yi ortadan kaldırıp Büyük İsrail'i kurmak istiyorlar. Hadise budur. Bu gerçekleri bilmeden hareket edemezsin. Şimdi bakıyorum Konya'mızda olduğu halde bizim kırk yıllık emektar insanlarımızdan bir iki tanesi sordum. Nerede dedim? Efendim A K P hastalığının içinde dediler. Çok üzüldüm. Onlara sesleniyorum. Bana bakın yahu, siz Selçuklu torunusunuz. Siz Konyalısınız. Siz Milli Görüş Kalesi'nin merkezindesiniz. Deli misiniz siz be? Size ne söylense hepsine bir bahane uydurup efendim ne yapalım? İşte paramız yok, borç alıyorlar. Onun için bu kadar para var, işçiye para veremiyor. E, ne yapalım? İsrail'le harp ne yapalım? Oraya asker, her şeye bir bahane uyduruyor. Sen sihirlenmişsin be, sen büyülenmişsin be. Seni bu televizyonlar narkozlamış. Ne söylense bir şey uyduruyorsun. Bana bak bire gafil. Seni tutuyorum. Kafanı duvara vuruyorum. Kendine gel. Sende hiç tarih bilgisi yok mu?
Biz Girit'i nasıl kaybettik? Biz Balkanları nasıl kaybettik? Hep bunlar bu şekilde yapıldı da böyle böyle kaybettik. Bu bizim son ana vatanımız. Bir çakıl taşını dahi kimseye veremeyiz. Deli misin sen be? Bizim Hizbullah'la savaşmak için deli olmamız lazım. Deli, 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 deli. İşte o deli de sensin. Böyle söylediğin için. Diyerek bunları uyandırmak mecburiyetindeyim.